Merhaba sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, ay burcu yengeç olan arkadaşlar. Kavuştuklarımıza selam, kavuşturana şükürler olsun. Ben Piraye. Umarım herkes iyidir, iyi olmanızı diliyorum. Sevgili yengeçler, ben sizler için niyetlerimi aldım. Zamansız bir zamana da niyet ettim. Ee, sizler de niyetlerinizi alın, odaklanın ve ana teslim olun sevgili yengeçler. Öncelikle alev kartlarıyla başlamak istiyorum. Bakalım astrolojik olarak ev konularında alevler bizlere neler söyleyecek, hangi potansiyellerden bahsedecek, hangi tavsiyeleri ve uyarıları verecek. En doğru bilgi, en doğru enerji bizimle birlikte olsun. Sevgili Yengeç Burcu, kontrolü sağladığınız bir hafta olabilir. Her anınızı, her düşüncenizi, her adımınızı kontrol ettiğiniz, kontrollü hareket ettiğiniz bir hafta sizin için. Kıyı kartı geldi. Ne ile ilgili? Maddi değerlerinizle, finansal konularınız, gelirleriniz, giden, giderlerinizle alakalı güvenli olan alanda kalmak istediğiniz bir hafta olabilir. Kardeşler, yakın çevreyle olan iletişiminizde yalnızlığı tercih etmek isteyecek olabilirsiniz. Bir kopukluk yaşanması söz konusu bu hafta için. Ev, aile, kökler, çocuklarla alakalı adalet dedi bir durumu ya da kişiye karşı adil olma, haksızlığın farkına varma, ilahi adalet konuları sizi bu hafta e, biraz zorlayacak olabilir ya da bu hafta adalet konusu size kendisini hissettirecek, adaleti aradığınız ya da adaleti sağladığınız bir hafta olması söz konusu. Devam edelim sevgili yengeçler. Aşk, romantizm, eğlence, hobi, çocuklar derken korku kartıyla cevap verdi. Bir gerçeğin açığa çıkmasından kaynaklı olarak tedirgin olduğunuz durumları deneyimleyebilirsiniz. Özellikle çocuklar ve romantizm ilişkileriyle alakalı olabilir bu korku. Ve hiçlik kartı geldi. Çalışma hayatı, rutin ve hizmetlerde e, belirsizlik durumu söz konusu. Bir beklentiniz varsa evet, belirsiz durumlar deneyimleyebilirsiniz. En azından bu hafta için olaylara tepki veremeyeceğiniz, belirsizlik içinde olacağınız, bilemediğiniz, herhangi bir aksiyon alamayacağınız bir hafta söz konusu. Çalışma hayatınız, rutininiz ve hizmetler sağladığınız ya da aldığınız hizmetler konusunda aldanmak, aldatılmakla ilgili sınanacak olabilirsiniz. Aldatmak, aldanılmak konusuna dikkat etmeniz e, gerekebilir bu hafta için. Evlilik, ikili ilişkiler, ortaklıklarda kapana kapana kısıldığınızı düşünebilirsiniz. Kafes içerisinde olduğunuzu düşünebilirsiniz. Dar bir bakış açısıyla Biraz mücadele etmeniz gereken durumlar söz konusu. Uzak yolculuklar, eğitim, inanç, felsefe derken aşk geldi. Aşkla bağlı olduğunuz her ne varsa gerçekleştirmek için istekli olduğunuz bir hafta sizin için. Uzak yolculuklara çıkmak isteyecek olabilirsiniz. Yeni bir eğitime başlayacak olabilirsiniz. İnandığınız değerler uğruna e, fedakarlıklarda seve seve bulunmak isteyecek olabilirsiniz. Ne yaparsanız aşkla yaptığınız bir hafta olabilir. Kariyeriniz, hedefler, statü, ün, başarı hepsinde yıldızlar. Olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vadeden durumlar söz konusu. Kariyer, hedefler, statü, ün, başarı dedik. Arkadaşlar, topluluklar, hayaller, çevreniz derken tasalandığınız durumlar söz konusu olabilir. Endişe ettiğiniz durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ve on ikinci evimiz salıverme kartıyla cevap verdi. Karmalarınız, rüyalarınız, korkularınız, fobileriniz, gizledikleriniz, gizli düşmanlarınız derken salıverme, azat ettiğiniz, hatta gizli düşmanlarınızın farkında olup onları bile azat ettiğiniz, bağışladığınız, olayları akışa bıraktığınız, serbest bıraktığınız, rahatladığınız bir hafta sizleri bekliyor olabilir sevgili yengeçler. Alev kartlarımızı toparlayalım ve klasik tarot destemizde devam edelim. Detayları alalım bakalım bizlere neler söyleyecek. Bu hafta Yengeç Burcu'nu bekleyen etkiler nelerdir? En doğru bilgi, en doğru enerji bizimle birlikte olsun. Evet sevgili Yengeç Burcu. Bir uyanışa sahne olabilir bu hafta. Önemli sırlar açığa çıkabilir. Çok önemli bilgiler öğrenecek olabilirsiniz. Hukuki konularla ilgili beklentiniz varsa çok önemli sonuçlar elde edebilirsiniz. Sizi şaşkınlık derecesinde etkileyecek önemli gelişmeler yaşamanız söz konusu bu hafta için. Güzel e, teklifler gelebilir size. Özellikle e, bir elçi size ulaştırılacak olabilir. Bir elçi kanalıyla, bir kanalla, direkt değil de bir kanalla bir teklif, ummadığınız bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Bu teklife karşı biraz dikkatli olmanız konusunda aslında uyarılıyorsunuz. Teklifin ne kadar sağlam bir teklif olduğunu e, inceleyip, araştırıp ondan sonra e, bu teklife karşı harekete geçmeniz sizin için önemli olabilir. Çok önemli sırlara vakıf olabilirsiniz. İçinizde tuttuğunuz sırları paylaştığınız ya da o sırları açığa çıkardığınız, patladığınız bir haftada olabilir. Yeter artık söylemem gerekiyor dediğiniz bir hafta. Dediğim gibi hukuki meseleler olabilir. Yer düzen değişikliği olabilir.
E, maddesel dünyaya ait beklentide olduğunuz her ne varsa, şu an e, video çekerken çok da aklıma gelmiyor hepsi. Maddesel dünyaya ait her ne beklentiniz varsa bunların karşılandığı, olumlu anlamda sizi mutlu edecek anlamda karşılanması, gerçekleşmesi bu hafta için söz konusu olabilir. Siz sadece rahat olmayı deneyimleyebilirsiniz. Fazla endişelenmeden olayları akışına bırakarak deneyimleyebilirsiniz. Çünkü bunlar zaten gerçekleşecek olan şeyler. Hayat düzeninde, kadersel düzende değişmesi gereken durumlar. Çünkü bir kader şekilleniyor olabilir, bir hayat şekilleniyor olabilir. Önemli, özenli ve dikkatli olmakta fayda var. Gelen güzel teklifler olabileceği gibi sizi düşündürecek teklifler de olması söz konusu. Emin adımlarla, sağlam adımlarla ilerlemeniz tavsiyesi de var aynı zamanda. Peki ilişkisi olan sevgili yengeçler, bu hafta sizleri bekleyen nedir? Bu hafta şanslı bir hafta olabilir aslında sizin için. Evet, yavaş ilerleyen durumlar söz konusu. Fakat e, ilişkiyi şekillendirdiğiniz, ilişkiyi ileriye taşıdığınız, artık o kadar ileriye taşıyorsunuz ki son bir engel var. Onu da aştıktan sonra bu ilişki tamamlanacak olabilir. Bu ilişki e, sizin istediğiniz şekilde nihayetlenmesi söz konusu olabilir. Bir aile engeli söz konusuysa eğer ilişkide, bu ilişkiye aileden kaynaklı bir engel varsa ya da maddi imkanlardan kaynaklı bir engel varsa şanslı zamanlamayla ağır da olsa e, güzel sonuçlar alacağınız durumlar söz konusu. Siz yeter ki birbirinize olan odağınızı, ilginizi kaybetmeyin. Sevgili yengeçler, ilişkisi olan sevgili yengeçler. Peki alevler sizler için ne tavsiye eder? Soralım bakalım. İlişkisi olan yengeç burçlarına alevler ne tavsiye edecek? İyileşme dedi. Çok güzel geldi. Okumak istiyorum. Derinlerdeki yaraların şifa bulması dedi. Evet, ilişki içerisinde e, aldığınız her ne yara varsa, derinlerde sizi üzen her ne varsa şifalandığı bir hafta, iyileş, iyileşmeye girdiğiniz, iyileşmeyi yaşadığınız, deneyimlediğiniz bir hafta, hem partnerler olarak hem de ilişki olarak iyileşme gösterilen bir hafta. Peki ilişkisi olmayan sevgili yengeçler, olduğunuz halden çok memnunsunuz. Rahatsınız, keyfiniz yerinde ama merak ediliyor olabilirsiniz.
E, merak ediliyor olabilirsiniz. Size karşı e, bir adım atma enerjisi söz konusu bu hafta için. E, yaşça büyük bir partner enerjisi söz konusu çünkü bu hafta özellikle e, size olan merakını gidermek konusunda, size ulaşmak konusunda sabırsızlanan yaşça büyük bir partner enerjisi. E, kontrolü ele almak isteyecek olabilir bu partner adayı. Zor bir başlangıç. Evet, sizi zor görüyor olabilir, size ulaşmanın zor olduğunu düşünüyor olabilir ama aynı anlamda, aynı <laughs> bağlamda kendisi de bir o kadar istekli diyebilirim. Bir hedef, bir amaç belirlemiş ve içinde bulunduğu durumu değiştirmek isteyen bir partner adayı söz konusu sizler için. Güzel müjdeler alabilirsiniz, önemli müjdeler alabilirsiniz. Evet, partner, partner adayınız ve siz bu ilişkide biraz zorlanmanız gerekecek olabilir. Zor bir ilişki. Siz, sizden kaynaklı zor bir ilişki. Çünkü siz olduğunuz halinizi çok seviyorsunuz. Bulunduğunuz anı, durumu. Yani şu an için sizde keyifler yerinde. Herhangi bir sorumluluk almak istemiyor olabilirsiniz. Herhangi bir stres kaynaklı bir şey yaşamak istemiyor olabilirsiniz ama bir ilişkinin içerisine de çekilecek olabilirsiniz. Güzel gelişmeler olabilir. Müjdeler söz konusu. Sizi merak eden kişinin müjdesi söz konusu olabilir. Peki platonik ilişki içerisinde olan sevgili yengeçler, bir teklifle gitmek ve kafanızdaki karışıklıklara son vermek isteyecek olabilirsiniz. Fakat bir engele takılmanız söz konusu. Sizin gittiğiniz teklif, sizin hangi teklifle gidiyorsanız, nasıl bir teklifle gidiyorsanız burada bir dur diyen olabilir. Evet, karşı bir tepki görebilirsiniz. Bu teklifi üstelik iki kere üst üste yapacak olabilirsiniz. Araya aracılar koyarak kendinizi hissettirmek isteyecek olabilirsiniz ama e, karşı taraftan olumsuz cevap alacağınıza dair bilgi veriyor kartlar. Ve sevgili yengeçler, cevabını merak ettiğin soruları yorumlara yazarsan çekeceğim short videolarında aradığın cevapları da bulabilirsin. Beğenileriniz, yorumlara düşüncelerinizi yazmanız, abone olmanız benim için çok kıymetli. Kendinize çok iyi bakın. Başka okumalarda görüşmek üzere sevgili yengeçler. Hoşça kalın.